Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim hislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlü.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz, umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz. Hocam Riven aldım. Riven Jungle'da inanılmaz güçlü. Bu aralar oyun kazanmak istiyorsanız Jungle Riven oynayabilirsiniz. Direkt Counter Jungle yapıyorsunuz ve bayağı rahat oluyor bu şampiyonla Counter Jungle yapmak. Bir de yeni gelen iki item bu şampiyonda fena çalışıyor. Yeni gelen iki item artı üçlü kuvvet falan yapıyorsunuz. İnanılmaz damage çıkartıyor. Hatta eskisi kadar kırılgan da olmuyor. Fight'lara rahat girip çıkabiliyorsunuz. Tabi bunların yanında sizlere güzel güzel duyurularla geldim arkadaşlar. Şöyle bir takımlara bakalım. Darius Riven, Katarina, Tristana, Thresh'imiz var. Katarina, Tristana ve Thresh üç pire girmişler abi. Bizde üç pire olduğuna göre rakipte de üç pire vardır. Rakibe baktığımızda Jax, Talon, Lissandra, Lucian, Karma görüyorum. Lissandra orta koridorun en güçlü şampiyonu ve çok sağlam bir Katarina counter'ı. Jungle'larında Talon var. Lissandra orta koridorda en güçlü şampiyon. Lucian, Karma bot lane'leri var ve Jax top lane'leri var. İnanılmaz güçlü şampiyonu var rakip takımın. Hepsi birbirinden güçlü. Bizim takıma baktığında bizim de takım iyi. Herkesin ustalığı da var. Mid Katarina top elli ama yani Katarina sonuçta herkes çalıştıramıyor. Herkesin becerebildiği bir şampiyon değil ama karşıda çok fazla C C yok abi. Lissandra dışında çok fazla e, Katarina'yı bozacak hero yok. Jungle'larında Wukong falan yok. Kata bir tık rahat oynayabilir. Koridoru çok zor geçirecek. Lissandra bunu pataküte döver diye düşünüyorum ben. Onun dışında kankalar size güzel güzel haberlerim var. Öncelikle arkadaşlar yeni bir Discord sunucusu açtık. Eski Discord sunucumda yedi bin üye vardı ve o Discord sunucusunu kapattım.
Ben fetih ışığıyım.
Niye kapattım? iki yıldır açıktı ve artık aktiflik gitgide azalıyordu. yedi bin üye hayaletleşmeye falan başlıyordu. Ben de yeni Discord sunucusu açtım. Yeni Discord sunucusuna özel şu an iki kişiye bin altı yüz yetmiş R P yani vahşi çekirdek vereceğiz. Buraya bir totem atalım. Counter Jungle yapacağız.
Kılıcıma er düzen yol gösteriyor.
Yeni açtığım Discord sunucuma özel iki kişiye bin altı yüz yetmiş vahşi çekirdek veriyorum. Discord sunucu linkim sağ altta var. Yorumlara sabitlerim. Hakkında kısmına da koyarım. Talon buraya gelmiyor mu? Niye gelmiyor? Blue'dan başladı lan herhalde.
Seni korkularından kurtaracağım.
Biz burayı komple bir dönelim. Şu an arkadaşlar Discord sunucuma katılıp çekiliş emojisine tıklayıp çekilişe katılabiliyorsunuz. Tabi bu videoya like atmanız da çok önemli. Bu videoya like attıktan sonra hype butonuna da basarsınız. Sonrasında Discord sunucuma katılıp çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. İki kişiye bin altı yüz yetmiş vahşi çekirdek veriyoruz tam olarak.
Savaşmak benim kaderim.
Hepinizi Discord sunucuma bekliyorum. Discord'da ben de çok takılıyorum. Gelip benimle de sohbet muhabbet edebiliyorsunuz. Çoğu zaman chatte ben de bulunuyorum. Daha fazla çekilişler, etkinlikler tabii ki düzenleyeceğiz diyelim ve bu videoda like atıp hype tuşuna bastıysanız arkanıza yaslanıp izleyebilirsiniz videoyu.
Seni karanlıktan arındıracağım.
Bu Talon, aha Talon buraya geldi. Güzel, Lissandra düştü. Aha Talon burada. Tamam, ben çıkacak olan yengeci alayım. Talon Blue'dan başlamış. Full Blue'yu dönmüş.
Zafer şafağın olacak.
Bu side'a dönmüş. Blue'dan başlayıp. İlginç bir start. Normalde Red'den başlarsın abi. Blue'yla ne işin var?
Hemen burayı da alayım. Talon umarım benim redime gitmez. O şu an büyük ihtimal anladı tüm ormanın olmadığını.
Savaşmak benim kaderim.
Base atıp benim redime gidiyor. Ben de red-, base atıp redime gidebilirim ama double buff istiyorum. Umarım redime gitmez Talon. Umarım gitmez.
Seni kaostan kurtaracağım.
Ben direkt beş olmak daha worth geliyor bana şu an. Jax'e de bir tık gank atabilirim gibi sanki.
Asla bağışlamaz.
Jax biraz önde oynuyordu, geri çıktı. Tamam. Talon base attıysa eğer şu an benim redimi falan alıyordur. Artık geç kaldık. Bizim de onunla beraber base atıp red'e gitmemiz, onu orada kesmemiz gerekiyordu ama.
Korkularınla savaş, çık karşıma.
Ben bir gank atmayı deneyebilirim sanki.
Işıkta huzur bulacaksın.
Jax base attı. Biz de base atalım. Tamam, bakalım bir redimiz duruyor mu? Umarım almamıştır. O kadar akıl etmemiştir inşallah. Bakalım.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Evet, akıl etmiş. Burayı da mı almış? Burayı da almış. Her yeri almış abi. Aha, midde Talon.
Karanlığı kalbinden söküp atacağım.
Katarina'ya deniyor. Buraya oynar mıyız? Oynayamayız. Evet, Talon komple döndü bizim ormanı. Buraya oynarız. İnşallah bir şeyler yoktur, gel. Aha. Aha, iki flash, iki flash. Güzel. Ölür mü? Ah, değse ölecekti biliyor musun o ulti.
Korkularından kurtaracağım.
Bir tık daha dibine girip ulti atabilirdim ama olsun. Neyse, bir kill aldık, iki flash aldık. Her şeylerini aldık abi adamların. Bot lane'ı atlatmış olduk. Güzel. Ormanı da dönelim.
Zafer şafağın olacak.
Talon red'den başlasaydı onun oyunu direkt bitirecektim aslında ama.
Işıkta huzur bulacaksın.
Olsun. Böyle değil. Geri düşmedik en azından. Üstüne gank attık. Üstüne adamların her şeyini aldık. Benim Wi-Fi'de bir problem var. O yüzden mobil veriden oynuyorum oyunu. Ee, pingim çok sabit değil. Onu bir söyleyeyim. Mobil veri benim Wi-Fi fiber olduğu için giga fiber.
Seni karanlıktan arındıracağım.
Bin upload, bin download. Mobil veri biraz daha yavaş kalıyor. altmış gösteriyor şu an. Wi-Fi'de otuz beş otuz oynuyordum ben. O yüzden bir tık böyle delaylı gibi hissediyorum. Alışkanlık dışı olduğu için ama sıkıntı yok.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Kanka Jax'e dive atması inanılmaz zor ama atalım mı? Kesebilir miyiz? Yani Jax kolay kolay dive yiyecek bir şampiyon değil. İkimizi de counter'lar var last stun atarak. Ama dener miyiz? Hadi bismillah.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Oğlum. Oğlum. Beni de kesti kanka. Adam double aldı ya. Bir daha dive atmayacağım bu çocuğa. Zor abi Jax'e dive atmak ve çok kötü dive attık. Darius skill'leri kaçırdı. Çekme skill'ini falan kaçırdı. Benim zaten damage etmedi olsun. Burada topla kata.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Helal. Ne oldu? Bir kişi mi öldü? Bir kişi öldü.
Gelsem aha. Lan ölecek kule. Lan keşke smite atsaydım ya. Lan far... Onun burada ne işi varmış be kanka ya. Hiç fark etmedim biliyor musun? Bir şaşırdım orada ne var diye. Direkt smite'a bassam kill bana gelirdi. Buraya oynar mıyım? Lissandra'ya ah flash'ım yok. Neyse karma karma kaldı artık. Gel bakayım. Bırak bana bunu, alacaksın asistini. Güzel.
Asla bağışlamaz.
Dragon çıktı abi. Direkt Dragon yapabiliriz. Bu yeni alamet sisteminde alamet ve baron hiçbir cacığa yaramıyor arkadaşlar.
Er ya da geç hepsi diz çöker.
O yüzden jungle oynuyorsanız yüzde yüz Dragon oynamak zorundasınız. Alamet hiçbir hırta yaramıyor. Eskisi gibi ilk kule falan yapamıyorsunuz yani.
Yollar ışığa çıkar.
Gate toplayamıyorsunuz falan. Çok dandirik bir alamet sistemi var oyunda. Ya farklı olması güzel.
Herkes ışığa boyun eğecek.
Yani illa güçlü olacak diye bir şey yok. Oyuna farklılık ve güzellik katıyor tabii ama. Dandik yani. Aha. Aha. Devam.
Seni kaostan kurtaracağım.
Alona bak, ultiyle kaçıyor. Şunu alın lan. Güzel.
Savaşmak benim kaderim.
Lissandra bana ulti ultisi olsa atardı gerçi ama. Güzel. Şu ana kadar bir sıkıntı yok abi. İyi topladık oyunu. Alameti de çaldık. Bu alametin bu alamette kulenin arkasına toplar geliyor küçük. O topları alıp kuleye yaklaşıp topları kuleye vurduruyorsunuz. Her kulenin arkasında top var. Onları toplayıp rakip kuleye vurduruyorsunuz. Yani yani herkes beğenmemiş.
Getiriyorum.
Yani çoğu kişi beğenmemiş. Niye beğenmemiş? Güçlü değil diye beğenmemiş ama kimse hiç e, oyun mantığının değiştiğinden bakmıyor.
Zafer şafağın
Mesela e, bir önceki güncelleme sisteminde alamet çok güçlüydü. Alameti atıp bir kule alıp üstüne tüm plate'leri indiragandi yapıyordun ve suikastçı jungle alıp Evelynn, Lee Sin gibi önce alameti oynayıp alameti kuleye vurdurtup tüm plate'i tek alıp bir sürü gold kazanıp oyunda öne geçebiliyordun.
karanlığı kalbimden söküp
Rahat oyun taşıyabiliyordun. Şimdi onu yapamıyorsun ama bu sefer Dragon oynamak zorundasın. Dragon daha güçlü çünkü alamet işe yaramadığı için. Aslında meta değişiyor. Çoğu kişi beğenmemiş. Diyorum ki niye beğenmedin? Diyor ki abi hiçbir işe yaramıyor. Ya hiçbir işe yaramıyor alametler şu an, evet.
kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Ama oyun mantığı değişiyor baktım. Şunu çalar mıyız? Ah be. Lissandra ulti atacak bana. Kendini attı. Öldürürüm onu.
Şafağa getiriyorum.
Ah kanka ya. Flash'a bak. Keşke ot atsaydım skill.
Zafer şafağın olsun.
Topla orayı. Bir kişi mi öldü? Bir kişi öldü. Lissandra flash attı ultime ya. Ultiye elimle yön verdim. Ot atsam flash attı yere giderdi büyük ihtimalle ama olsun. Yani öyle. Yani ben de alameti çok beğenmedim. Arkamda toplar var görüyorsunuz. Bunlara gidip kuleye yaklaştırıp kuleye vurdurmanız gerekiyor falan. Dandirik dundirik işler ama oyun metasını değiştirdiği için bence farklılık katıyor. Ben bu tür farklılıkları seviyorum abi. O yüzden güzel yani. Metaya ayak uydurun abi.
Bütün yollar ışığa çıkar.
Bunu Lissandra'yı yak... Aha. Kes bunu reis, ulti atacak bu kendine. Öl artık lan. Lan öl. Ha. Red öldü. Thresh flash. Bunu oynarım. Güzel.
Zafer şafağın olacak.
Talon ulti atıp atıp kaçıyor. Benim bildiğim Talon ultiyi kill almak için kullanır. Sen kaçmak için kullanıyorsun reis. Bu nasıl iş? üç tane dört tane ulti attın kaçmak için. Normalde Talon engage için ulti atar da. Talon yani Talon'la <laughs> hiç uygun bir maç değil. Talon Darius'u kesemez, beni kesemez, Thresh'i kesemez. Talon suikastçı bir şampiyon ve kırılganları keser. Katarina'yı keser, Tristana'yı keser ki Tristana Zhonya çekmiş. O Talon'un kesebileceği bir oyuncu yok şu an.
Karanlığı kalbimden söküp atacağım.
Late'de keser, erken oyunda da keser. Free kill atlarsa, Kha'Zix gibi oynarsa.
Bütün yollar ışığa çıkar.
Ama o çocukta o kadar oyunculuk yok gibi sanki. Sırıtıyor yani oynayışı. Rakip üç pire bir de. Bizde üç pire olduğu için rakipte de üç pire var. Onu da bir anlamamız lazım. Darius düştü.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Canı çok az bunun. Bunu ultiyle alırız direkt. Şöyle yat aşağı. Eforsuz, temiz. Bak şurada yerde top var. Şurayı bir push hemen.
Er ya da geç hepsi diz çöker.
Tamam, şu topu yerden alıyorsunuz. Alametin topu bu arkadaşlar. Bunu gidip rakip kuleye vurduruyorsunuz da bunun süresi bitecek.
Zafer şafağın olacak.
Tamam, yetişir. Bunlara böyle kulenin yanına gidiyorsunuz. Kendileri cut cut atlayıp böyle mini minnacık bir damage veriyor. Güzel aslında, dediğim gibi farklılık olmuş oyunda. Meta'ya değişmiş en azından. Hoş yani.
Işıkta huzur.
P U B G Mobile gibi her sezon farklı bir oyun modu getirirlerse sarar abi, niye sarmasın?
Benim yolum benim kılıcım.
Her türlü siz o oyun modunun metasına ayak uydurursanız yine bir şekilde bence kazanırsınız. Mesela geçen geçtiğimiz sezonlar solo queue kazanmak daha zordu. Şu an sende kalmasın, güzel. Şu an solo queue kazanmak daha zor.
Asla bağışlamaz.
Çünkü alameti kuleye vurdurtup hayvan gibi gold alamıyoruz erken oyunda. Bu Dragon free galiba. Tamam, Jax yukarıdan gidiyor. Şu Lissandra'yı kule düşmesin.
Işığa
Tamam. Lucian burada. Lissandra burada. Jax burada. Şunu aha. Yine flash attı bu. Çok iyi. Seni de kesemez miyim? Bana yardım var mı? Keşke takım biraz takip etse ya. Çok ileride oynadık da. Arkada biri olsa güzel olacaktı. Çok dokuz K gold'um var abi. Çok güçlüyüm yani. Rakip daha altı K kaldı. altı K'da yedi K'da her türlü fight'ı kazanırız. Fight girmekten kork. Hatta bizim kule altı bile pataküte kesmemiz lazım bunları da. İşte yakalamak lazım. Darius aşağıya T P attı.
<clears throat> O Lucian düşer mi? Kimse yok ki. Bak takip etmiyorsunuz reis.
Kılıç asla bağışlamaz.
O Lucian orada free kill mesela. Adam kaçtı. Thresh'te çok güzel oynadı oysa ki. Üstüne Tristan öldü. Lucian öldüreceğim diye. İşte takip etmiyorsun kanka. Takip etmiyorsun A D C takip. Haritayı gözlemen lazım. Kimin ne yaptığını ne ettiğini bilmen lazım.
Kılıç asla bağışlamaz.
Aha. Çok iyi, adam gidemeden öldü. Onun flash'ı yok. Benimle aynı anda flash attığı için.
Er, er ya da geç hepsi diz çöker.
Biliyordum onun flash'ının olmadığını zaten.
Bütün yollar ışığa çıkar.
Tamam. Buraya biri gelir mi? Gelir misin? Aha. Sen gel bari. Aha geliyor. Nereye gitti? Oğlum bu adam kaçmak için ulti atıyor sadece ya Talon'la. Tüm ultilerini... Aha. Bu beni kesemez. Ignite. Aha flash attı.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Keser. Git artık bir sal beni. Flash attı. Flash'ını tahmin etmedim. Onu da kesti. Helal Darius, devam et. Ona da hıya at, ona hıya güzel. Bir hıya daha atarsın. Yok. Ay düz vuramadın. Çok kötü oynadın Darius. Pasifi kaçırdın ya. Aha. Attık. Adamlara katliam verdik. Güzel. Oyun satmayı seviyoruz biz böyle. İki dragon bir alamet almışken, öndeyken, gold farkı varken satmayı severiz. Omega beş. Bir tur daha katliam verelim de baron alıp bitirsinler oyunu.
Savaşmak benim kaderim.
Jax sapık gibi yapıştı bana. Bunu keserim, flash'ım var. Nereye? Güzel. Aha. Lan oğlum. Lan oğlum Tristan alan. Bu beni keser mi? Ultisini kaçırdı, stun'ını kaçırdı. Bu ne kardeş? La bu ne? Kes onu. Güzel de ben öldüm. Ya ben ölmeden şu Jax'i kessek gidip baron alacağız. Tertemiz oyun olacak da. Lissandra bir yedi oynuyor lan. Lissandra'yı iyi darlamışız. En güçlü orta koridor hero'sunu beceremiyor adam. Geçen de benim takımıma Lissandra geldi. Adam iki on bir oynuyor. Şey yazıyor sürekli tek yiyorum. Bu ne, bu nasıl çar falan yazıyor. Adama chatten dedim ki oğlum yani en güçlü orta koridor hero'su var elinde. Artık dedim bir şey yap, taşı dakika on yedi olmuş. Tek at milleti. Hero'nun nasıl kullanıldığını bilsem atacağım da reis falan yazıyor. Oğlum niye alıyorsun o zaman? Kafayı koyacağım telefona ha. İlla pire girdirecekler insanı. Karşı Lissandra da o misal. Ultiyi hep kendine atıyor. Ultiye rakip atmak daha çok damage attırıyor Lissandra'da. O yüzden ultiyi kendisine atmasını Çok mantıklı bulmuyorum. Üçüncü ejder çıkacak.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Böyle koridorları bir ittirelim de koridor push sorunumuz kalmasın. Üçüncü ejder çıkıyor. Jax aşağıyı pushluyor. Güzel. Buz ejder ruhu alacağız. Lucian yukarı pushluyor. Oğlum adamlar full split push'a döndüler ha. Aha kata sattı. Ne gerek vardı böyle bir satışa?
Korkularınla savaş. Çık karşıma.
Jax flash atıyor. Ne yapıyor bu? Oğlum ne vuruyor bu? Güzel de. Öldürme beni. Helal Darius. Bu ne kanka? Adam dur.
Bulacaksın.
Üstüme atlıyor. Damage atıyor. Kesiyor beni iki vs birde.
Bütün yollar ışığa çıkar.
İyi split attı Lucian. Yukarıdan iki kule açtı galiba ya da bir. Bir tane açtı galiba da. Al alırız la baronu. Katarina yok. O Katarina niye durduk yere öldü Dragon öncesi ben anlamadım ama alırız bunu.
Zafer şafağın olacak.
Talon geldi. Talon T P'ledi buraya. Aşağıdan geldi. Aha. Biri, biri engage atabilir. Aha. Güzel çektin. Flash attı Karma. Birisi kes baronu reis. Ben smite'larım. Güzel.
Benim kaderim.
Talon yine kaçmak için ulti attı. Çok iyi. Bu artık kesmesin beni. Güzel devam et. O da flash attı. Vay arkadaş, bir kere flash attım da flash atmayın şu oyunda ya.
Zafer
Aha yakaladım lan bitkinlik. Yat aşağı, bitkinlik flash atıyor ya. Oğlum Lissandra'ya flash atıyorum, flash atıyor. Lucian'a flash atıyorum, flash atıyor. Karma'ya flash atıyorum, flash atıyor. Aha bu ne yapıyor? Uy. Güzel güzel damage attı.
kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Evet Talon olmaya başladı. Yarı can vurmaya başladı. Talon'un zaten maksimum yapabileceği o zaten. Savaşçılara tek atamıyor da yüzde altmış yüzde yetmiş vurur. Aç kanka burayı, sal. Güzel.
Kılıç asla bağışlamaz.
Alt kule de düşer. Blue'su var mı? Var. Blue'yu da alalım. Biliyorlar mı? Aha geliyor. Kata. Helal lan. Hiç beklemiyordum. Talon yine kaçmak için ulti attı galiba. Kafayı yemiş oğlum bu manyak.
Korkularınla savaş. Çık karşıma.
Koyalım base'i. Baronumuz var. otuz.
Benim yolum benim kılıcım.
elli saniyesi var. Şu ben alayım bunu. Sen alma sen. Ben tanklayayım. Kata sen gir. Sen girip alacağım, ne yapacağım? Bu tank. Alıyorum bunu patır kütür. Ben tanklıyorum rakip kuleyi. Ben tanklayayım, kata toplasın. Derken Karma düştü zaten. Lucian yukarıda. Lucian saldı oyun artık.
Bu Trex de hiçbir işe yaramıyor bu arada. Tam cacık. Ama tank işte, güzel tanklıyor. Alıp bunu kule altı giriyorsunuz abi. Hayatsız gibi. Mesela şöyle W ile kalkan verip şöyle bir ulti yapıştırıyorsunuz. Ha, oyun bitiyor zaten. Bak Kata topladı. Kata alsaydı Trex'i ben toplamak zorunda kalacaktım. Daha worth. Ben Katarina'ya da tank lazım baktığında. Güzel. Sağlam maç oldu. Güzel maç oldu. Keyifli maç oldu. Sardı. Sardı kanka, sardı. Ver M V P'yi babaya. Elmas dört beş damga. Ben elmas üç dört damga falandım en son ama. beş damga olduk. İki maça elmas üç olacağız tekrar. Çok geri kaldık sezon ama olsun, M V P olduk. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Oha, Tristana yedi K vurmuş oğlum. Tristana oyunda yok lan. Her neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.